Hop, neredeyiz? Kaş'ın tek yönündeyiz. Ee, emniyet yetkilileriyle, belediyeyle de görüştüm. Size bilgi vermek istedim. Şimdi köşe başlarında e, emniyet yetkilileri var. Cezai işlem uygulamak için değil, amaçları sizleri bilgilendirmek ve tek yöne alıştırmak için. Şu an Atatürk Bulvarı'ndayız. Hem Kaş'ın yerlisi hem Kaş'a geleceklerin bilgisi olmadığına, hani olması adına bu videoyu çekmek istedim. Kaş Rehber Kaş Radyo olarak Kaş'ın artık tek bir girişi var ve üç çıkışı var. Bu videoda şöyle söyleyebilirim. Atatürk Bulvarı'ndan, Migros Kavşağı'ndan aşağı doğru inişler. Sol tarafta Emin Erdem Meydanı'ndan, Bilginler Sokak'tan ve Nevzat Hacıvelioğlu, yani Muhtar Market olarak bilinir. Oradan Kaş'ın çıkışı alınmakta ve Amfiteyatro yolundan da diğer bir çıkış var. Burada gördüğünüz e, çevredeki e, barikatlar zamanla düzeltilecek. Şimdi alışılma yolunda. E, Kaş Rehber'e görüşlerinizi, yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Şimdi diğer giriş ve çıkışları size göstereceğiz. Görüşmek üzere. Baktığınızda meydandan geldiğinizde, yani birkaç gün öncesi amfiteyatro yolundan çıkış vardı. Artık bu yönden çıkışlar sağlanacak. Meydandan aşağı indiğinizde tek yön olan yerden iki çıkış, birincisi Bilginler Sokak, diğeri de Hacı Nevzat Hacıvelioğlu Sokak ama genellikle Muhtar Market'in orası olarak biliniyor. Bu iki çıkışı kullanacak gelen turistler, misafirler ve yerel halkı. Biz de motorla şu anda Muhtar Market'in oradan çıkış aldık. Ee, bilginiz olsun, emniyet yetkilileri e, yani köşelerde durmasının sebepleri, onların da bizler tarafından iletmemizi istediği şey de hani ceza kesmemek adına, sizin alışmanız adına duruyorlar. Sizi bilgilendiriyorlar. Ee, artık işte aş, e, merkezden çıkışlar amfiteyatro yolundan ve Bilginler Sokak'tan ve muhtar, hani muhtar diye biliniyor. Demin de söylemiştik. Oradan olacak.
E, bu videoyu paylaşarak herkesin e, bilgilenmesini sağlayabilirsiniz. E, ayrıyeten e, söylemlerinde şu var. Hani bizler aracılığıyla kendilerine yorumlarınızı, fikirlerinizi ve önerilerinizi belirtebilirsiniz. Biz de sizlerin aracısı olarak yorumlarınızı, fikirlerinizi, önerilerinizi hem belediyemize hem emniyet güçlerimize ileteceğiz. Kaş Rehberi, Kaş Radyo'yu takipte kalın. Görüşmek üzere.